Habermas'ta gündeme gelmiş, çok tartışılan bir konu. Fakat ben bununla çok alakalı olduğunu düşündüğüm, yani Kur'an'da alaka kurulabileceğini düşündüğüm, Kur'an'da anlaşmalara yapılan atıf var.
Evet.
Ve bu anlaşmalara yapılan atıf da savaşın devam ettirilmesiyle ilgili, savaşla alakalı ilgili birçok şeyi de belirleyebilir. Bu çok çok önemli bir husus ve Kur'an'da bunun örneği de var. Mesela Müslümanlar Hudeybiye Anlaşması'nı yapıyorlar. Ve Peygamberimizin yanındaki birçok kişi bu anlaşmanın yapılmasından huzursuzlar. Bu anlaşmanın yapılmasını istemiyorlar. Ona rağmen bu anlaşma yapılıyor. Ve bu anlaşma yapıldığında Peygamberimiz yanındakiler, sahabeler buna tamamen uyuyorlar. Ancak karşı taraf bunu bozduğu zaman, ki Tövbe suresi işte 4. ayette mesela gözüküyor. Karşı taraf bunu bozduğu zaman Müslümanlar bozuyor. Ve bozdukları zaman bile anlaşmayı bozmayan bir grup var. Onlara karşı yine anlaşmanın şartlarına Müslümanlar riayet ettiriyorlar. Şimdi bunun tabii yani mesela İsra suresi 34.
Ahde vefa bu. Yani ahlaki açıdan ahde vefa prensibi.
ayetteki mesela ahde vefa gösterin. Çünkü ahit bir sorumluluktur diyor. Kur'an'da ahit bir sorumluluk olarak tanıtılıyor. Müslümanların işte onu diyorum yine peygamberimize karşı onu öldürmeye kalkan kimseler, %100 haksızlığı bu kadar garanti olan kimselere karşı bile Müslümanlar anlaşmanın şartlarını yerine getiriyorlar. Bununla ilgili bazı ayetler de okumamızda fayda var. Çünkü ben bu anlaşma hususunu özellikle felsefi açıdan çok önemli bağlantılar kurulabileceğini Kur'an'ın bu ayetleriyle düşünüyorum.
Evet.
Mesela Nisa suresi 90. ayette diyor ki Allah sizinle aralarında anlaşma bulunan bir kavme, ancak sizinle aralarında anlaşma bulunan bir kavme sığınanlar ya da hem sizin hem kendi kavimlere savaşmak istemeyip bundan göğüslerini sıkıntı basıp size gelenler dokunulmazdır. Allah dileseydi onları üstünüze saldırtır, böylece sizinle çarpışırlardı. Eğer sizden uzak durur, sizinle savaşmaz ve barışı size bırakırlarsa artık Allah sizin için onların aleyhlerinde bir yol kılmamıştır. Enfal suresi 72. ayet var bu konuda yine önemli olan. Gerçek şu ki iman edenler, hicret edenler ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihat edenler ile hicret edenleri barındıranlar ve yardım edenler, işte birbirlerinin velisi olanlar bunlardır. İman edip hicret etmeyenler, onlar hicret edinceye kadar sizin onlarla hiçbir şeyle velayetiniz yoktur. Ama din konusunda sizden yardım isterlerse yardım üzerinizde bir yükümlülüktür. Dikkat edin.
Evet.
Ancak sizlerle aranızda anlaşma bulunan bir topluluğun aleyhinde değil. Allah yaptıklarınızı görendir. Dikkat edin, Müslümanlar anlaşma bulunan bir topluluğun içinde
Ki bunlar hep Hudeybiye Anlaşması ile ilgili ayetler.
evet. Yani orada bir topluluk kalıyor. Onlara bile yardımınız, eğer ki o sizin yaptığınız ahdi bozacaksa o Müslümanlara bile yardım etmiyorsunuz gerekirse. Yani bu şekilde anlaşmalara Kur'an'da sadakat geçiyor. O yüzden şimdi uluslararası arenada savaş başladıktan sonrası ilgili durumlarda ancak anlaşmalar ön plana çıkıyor ve Kur'an'da buna atıf var. Bunları da değerlendirmek lazım. Şimdi Habermas'ın felsefede iletişimsel eylem diye dikkat çektiği, başka da tabii felsefe dikkat çeken de var. En çok Habermas önemli.
Evet.
Burada ötekiyle, yani kendinden olmayanla irtibata dikkat çekiliyor. Dil ile onunla irtibata ve bununla ortak noktalar bulup belli konularda uzlaşmaya varmaya dikkat çekiliyor. Şimdi Kur'an'ın bu ayetlerin önemi şu. Yani dünyanın en büyük toplumlardan biri olan İslamiyet, din getirdiği hükümlerde öteki kim olursa olsun onunla anlaşma yapılabileceği geçiyor. Dikkat edin. Yani ötekinin kimliğinden dolayı kendisiyle anlaşma yapılamayacak, irtibata geçilmeyecek, konuşulmayacak, ortak nokta uzlaşılamayacak hiç kimse yok. İşte onu diyorum, yani peygamberi öldürmeye çalışan müşriklerle bile anlaşma yapılabiliyorsa hiç kimse günümüzde peygamber kadar haklı olduğunu iddia edebilecek bir konumda değil. Yani peygamber bile kendisini öldürenlerle anlaşma yaptıysa ve anlaşmaya da sonuna kadar sadık oluyor, sadık olanlarla. O zaman demek ki bizim irtibata geçmeyeceğimiz öteki diye biri olamaz. Yani kafir, komünist, Yahudi, Hristiyan, İslam'a karşı düşmanlık eden, bu da önemli. Onunla daha irtibata geçilebilir. Kur'an'da bunun örnekleri var. Açık şekilde Peygamberimiz uygulamasıyla bunun örneğini göstermiş. Medeniyetler arasındaki sorunların çözülmesi için en önemli şeylerden bir iletişimin olması. Bu yüzden şimdi medeniyetler arası ittifakla ilgili güzel çalışmalar yapılıyor. Fakat bu ayetlerin ben pek gündeme geldiğini görmedim Kur'an'da. Yani anlaşma yapılmayla ilgili ayetler çok çok önemli. Çünkü yani karşı tarafın kim olursa olsun onlar uzlaşma yapılacağını belirten, bir de anlaşma herhangi bir uzlaşmanın da üstünde bir şeydir. İmza ile atılan, topluluk önünde yapılan, daha çok bir bağlayıcılığı olan bir şeydir. Yani bu iletişime geçilmesi, çünkü iletişim bütün sorunların çözümünde bugün birçok kimse temel olduğunu düşünüyor. O yüzden bence bu Kur'an ayetleri daha fazla değerlendirmeli. Bu Kur'an ayetleri daha fazla bence gündeme getirmeliyiz. Yani ötekiyle kim olursa olsun irtibata geçebileceğimizi anlamamızda bence çok yardımcı olacak.